Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalım Oya Sandığıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok kolay, böyle günlük kullanıma yapabileceğiniz bir model göstereceğim. Evet bakın, çeyizlik demiyorum. Bence bu günlük kullanımı olur, hediyelik olur. Çeyizlik için birazcık böyle basit bir model. İp koparmalı olacak. Mor yazmam var. Altını yeşille tığladım. Siz de kanalıma abone değilseniz videonun hemen altından abone ol tuşuna basarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini aktif hale getirdiğinizde yüklediğim videolardan anında haber alırsınız. Abonelik ücretsizdir. Bu iki rengimi kullanacağım. 434 yeşil, 352 mor, 63 numara mor da kullanılabilir. Şöyle bir şey söyleyeceğim. Benim yazmamı ben 383 ile tığlamışım. Şu an elimin altında öyle bir ipim olmadığı için 434 ile model göstereceğim. Çok da fark eden bir şey olmaz sizin için. Sonuçta önemli olan model. 21 numara tığ kullanacağım. Tığlamamda 2 zincirle. Evet, sizler de kanalıma abone olduysanız oyamızın yapımına başlayabiliriz. Alt kısmı da çok kolay olacak. Üst kısmı da çok kolay olacak. Evet, şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Evet, ipimi tığıma sabitledim. Şöyle bir defa doladım. Trabzan yaparak başlayacağız. Herhangi bir tığ battımdan giriyorum. Önce 1, 2, 2 tığımdan çıkarıp üçlü bir trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir şöyle trabzanımın etrafından dolandım, kapattım. Hemen yanına bir sık iğne. Araya bir zincir, bir defa doladım. Sıradaki tığ battıya giriyorum. Önce 1, 2, 2. 1, 2, 3, 4 zincir aradan girdim, kapattım. Yanına bir sık iğne, bir zincir. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battıya girdim. 3 seferde tığımdan çıkardım. 4 zincir aradan girdim, kapattım. Yanına bir sık iğne. Bu şekilde aralarda ben 6 tane yapıyorum. Şimdi 3 tane yeterli. Bir zincir çektim, bir defa doladım. Sıradaki tığ battıya üçlü trabzanımı yapıyorum. Bunun üzerine hiçbir şey yapmayacağım. Bir zincir çektim, bir defa doladım. Sıradaki tığ battıya giriyorum. Üçlü bir trabzan yaptım. Üstüne 8 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 zincirimi şöyle trabzanımın tepesine battım, kapattım. Bir zincir çektim. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battıya girdim. Üçlü bir trabzan, boş. Bu tarafta bir tane boş yapmıştık. Bir tane de bu tarafta boş yapıyoruz. Bir defa doladım. Bir zincir çektim. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battıya giriyorum.
Üçlü bir trabzan. 1, 2, 3, 4 zincir aradan girdim, kapattım, yanına bir sık iğne, bir zincir. Bu şekilde toplamda 6 tane yapıyoruz. 6 taneden sonra bir tane boş yapıyoruz. Boştan sonra 8 zincirlik trabzanımızı yapıyoruz. Böyle devam ediyor. Alt kısım bu şekilde. Bence çok kolay. Şimdi üst kısmımızın yapımına geçelim. Evet, üst kısım için renkli ipimi tığıma sabitliyorum. Şöyle bakın. 8 zincirlik yuvamdan giriyorum. Buraya toplamda 9 tane sık iğne yapacağım. Birinciyi yaptım. 2. Devam ediyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şimdi burada 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Tığıma bir defa dolayıp arkayı çevirdim. Sıradan sayıyorum bakın. 1, 2, 3, 4, 5. Sık iğne tepesine battım. Buraya ikili bir trabzan yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa doladım. Aynı yere bir tane ikili trabzan daha yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bakın buradaki yeşil kısma batıyorum. Şu ipimizi bir şöyle şu tarafa aldırayım. Evet, bu yeşil kısma battım, kapattım. Bir zincir çekip ön yüzü çevirdim. Şimdi bu zincirimize 7 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Orta kısma geçiyorum bir sık iğne ile. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa doladım. Şöyle ikili bir trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Tekrardan 3 zincir çekip yuvama kapattım. Yine 1, 2, 3 zincir bir defa doladım. İkili bir trabzan yaptım. Tepeye 1, 2, 3, 4 zincir. Aradan girdim, kapattım.
3 zincir çektim, kapattım aşağı. Evet, aynısından bir tane daha yapıyorum. 3 zincir. Bir defa doladım, girdim buraya. İkili bir trabzan, 1, 2, 3, 4 zincir. Aradan girdim, kapattım. Tekrardan 3 zincir çektim. Aynı yere kapattım. Bu işlemi bakın 3 defa yaptık. Sonra bu kısma yine 7 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir de yeşil yuvaya girdim. Şöyle bakın, kaydırarak kapatıyorum. Kaydırdım. Bir zincir çekip kesiyorum. Minik bir lale yaptık. Evet bakın bunu şimdi beraber yaptık. Evet, bunu da ben öncesinde yaptım. Şöyle. Dediğim gibi çeyizlik değil de böyle günlük kullanmaya daha güzel olacak bir model gibi. Yapmak isteyenlere tavsiye ederim. Bence hem pratik hem de böyle zahmete sokmayacak güzel bir model diye de düşünüyorum. Evet, şuraya bir tane daha yapacağım. İpimizi gerdirerek yaptığımız için oyamız da böyle ütülü gibi görünüyor. Ayrıca böyle bir kere ütülediğinizde kalıp gibi duracak oyalardan bir tanesi olduğunu da düşünüyorum. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Kanalıma abone olup bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın. Ayrıca Instagram Oya Sandığım sayfamdan beni takibe alabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.